Evet sevgili dostlar, yine yeni bir videoda karşınızdayız. Araştırmacı yazar Serhat Ahmet Tan hocamla beraberiz.
Evet.
Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Sağ ol hocam. Bugün e, yine böyle bir sıra dışı konu, zorlu bir konu.
Zorlu bir konu seçtin.
Bakalım yorumlar ne gelecek?
Bakalım ters mi geleceğiz, karaböcek gibi düz mü gideceğiz artık bakacağız yani.
Vallahi sokağa çıkamayabilirsiniz bu videodan sonra.
Çok tehlikeli bir konu ama anlayabildiğimiz kadar anlatmaya çalışacağız.
Şimdi önce İsra'dan yola çıkarız.
Evet.
Ee, İsra suresi. Şimdi Peygamber Efendimizle ilgili hep şu da çok geliyor. Birçok peygamber anlatıyorsunuz. Peygamber Efendimiz'i niye anlatmıyorsunuz falan. Yani çok kaynak var zaten ama hani uzun uzun konuşmak lazım. Biz kısa kısa konularda gidiyoruz. Ama e, özellikle mucize konusuna geldiğimizde hep o konuşulur. Vardı, yoktu, Kur'an'da şu vardı, işte ayın yarılmasıydı, İsra'ydı, İsra'da bir yere kadardı, Miraç hadis kaynağıdır falan şeklinde böyle şeyler de var.
Evet.
Farklı farklı yorumlar da var. Ben inananlardanım, o başka bir şey Miraç konusunda ama İsra suresi Kur'an'la sabit.
Evet.
E, ve orada bir mucize var. İşte Peygamber Efendimizin işte Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya bir gecede işte götüren Allah işte noksan sıfatlardan münezzehtir falan diye devam ediyor. Şimdi burada nasıl?
Onu da olmadı diyorlar. Onu da olmadı diyorlar.
E, ayet.
E, ayette var da aksa, onu anlatırız.
Şimdi orada şu, şu var. Ha, o başka bir konu. Şimdi anlatılan şu. Genel İslam literatüründe girmiş, kaynaklarda da gelmiş. Sidret-ül Münteha.
Evet.
Şimdi başlık bu. Cebrail Aleyhisselam'la bir yere kadar geldi. Ondan önce tabii iki ayrı şey de var. İşte Refref, Burak, gözünün gördüğü yere kadar gittiği söylenen işte belli vasıtalar diyeceğim tırnak içerisinde yol, yollar var.
Evet. Evet, vasıtalar var.
Ve sonrasında işte o kayanın oradan miracı çıkılması. Sonrasındaki konu şu. Cebrail Aleyhisselam'ın da demesi üzerine ben bundan sonra bir adım daha atamam. Sidret-ül Münteha orası. E, yanarım.
Hı.
Orası neresi? Şimdi kat kat semalardan bahsediliyor. Kürsü var, arş var. Birinci kat sema, ikinci kat sema. Sidret-ül Münteha neresi? E, bir insan olarak Peygamber Efendimizin gidişi nasıl oldu? Başka bir atmosfer mi? Başka bir boyut mu?
Evet.
E, orayı bir açalım hocam. E, ama dikkatli <laughs> açalım orayı.
Yok, biz yani anladığımız... Şimdi bu aksa konusu. Aksa uzak yer demek. Gül gül. <laughs> Aksa uzak yer. Şimdi bu aksayı bile bak şimdi Kur'an-ı Kerim'de Mescid-i Aksa'ya kadar geldi diyor gece.
Sorumluluk, sorumluluk kabul etmiyorum. Hı hı.
Yani bir anda geldi. Şimdi bu Aksa acaba bizim bildiğimiz şu andaki Mescid-i Aksa mı? Bak bu konudaki yorumları söylüyorum. Mekke'nin yanında işte on kilometre uzağında başka bir mescit vardı o zaman, oraya da Aksa deniyordu diye yorumlar var.
Ama onun yorumu yani. Şimdi genel kabul görmüş yorum o değil.
Ama şimdi bak bu yorumu yapan şöyle diyor.
Şimdi mucize, olağanüstülük var ya orada.
Tamam, sen öyle yorumlayabilirsin bak. Bu yorumu yapanlar şöyle diyor. Zaten o Kudüs'teki mescidin ismi o zaman Aksa değildi.
Sonradan Aksa ismi verildi Hazreti Ömer fethettikten sonra. Ne zaman?
Öyle miymiş? İsmi öyle miydi?
Tabii öyle, öyle olabilir. Bilmiyoruz. Bunları bilemediğimiz konular. Şimdi bu biz kabul ediyoruz ki Kudüs'teki meclisin, şey, mescidin ismi Mescid-i Aksa.
Ha. Mescid-i Aksa. Oraya geldi diye kabul ediyoruz.
Oraya geldi diye oradan yorum yapacağız.
Tamam, tamam.
Ha bu, bu yorumu da söyledim ben. Şimdi oraya geldiyse oraya geldi. Neyle geldi? Burak'la geldi. Bu Burak da ayette geçmiyor. Hadislerde geçiyor.
Ama şimdi ilk çıkış Burak'la mı? Hep şu anlatılır ya.
Tabii oradan oraya Burak'la geliyor.
Cebrail Aleyhisselam geldi, ona abdest aldırdı, yola çıktı.
Ya sen artık senaryo istediğin kadar zenginleştir.
Ama hani oradaki Cebrail Aleyhisselam ilk çıkış Burak'la mı? Yoksa miraca çıkış olayı mı?
Yok. Şeyden e, Mekke'den şeye kadar, Mescid-i Aksa'ya kadar Burak'la geliyor.
Tamam, tamam.
Yani hadislerde böyle. Benim bildiğim böyle.
Tamam.
Şimdi buradan buraya kadar da bir vasıta kullanıyor. Çünkü çok kısa zamanda gidiyor.
Hı hı.
Yani orası kaç kilometre?
Re, re, ref, ref miydi?
Nereden baksam belki yedi yüz sekiz yüz bin kilometreye yakındır yani Mekke ile şey Kudüs arası.
Hı hı.
Şimdi buraya gidiyor. Bir anda gidiyor. Zaten geri döndüğü zaman da inanmayanlar işte Mescid-i Aksa'nın şeylerini soruyorlar ona. Peygamberimize inanmıyorlar.
Yani bedenen gitmediğini düşündükleri için.
Ha, beden, ama gene bedenen gitmiyor. İşte Burak yani bir at.
Ama beden hocam ama he tamam anladım anladım.
At bu yani.
anladım. Ha çünkü şey dedi rüya müyaya sokuyorlar ya işi.
At derken bir ha, tabii yok yani bedenen gidiyor ama kendisi öyle çıplak yani elbiseleriyle şeyleriyle gitmiyor yani havada uçarak gitmiyor.
Hayaldi rüyaydı başka. Bedenen gitti. Anladım anladım. Bir vasıta var.
Bir vasıtayla gidiyor. Şimdi orada ayağını basıyor. Bu ayağını bastığı yer de çok acayip. Bak bu Hızır mevzusunda var. Tapınakçılarda var, masonlarda var. Burası bu kaya diye geçen yer. Yani Hazreti Süleyman'ın tapınağının olduğu, kutsal sandığın içinde saklı olduğu yer.
O içeride böyle bir şey.
Oraya da peygamber ayağını bastı. Mesela buradaki tapınakçıların iddiası, şu andaki bu Maravenj sülalesinden gelen Avrupa kraliyet ailelerinin hepsinin Kral Bodin, Kudüs Kralı, Maravenj sülalesinin hepsinin iddiası biz tapınak şövalyelerini burada Hazreti İsa aslında yemin etti ilk kuruluşunu. Yani kendileri kurduktan bin sene önce. Yine bu kutsal kayanın üzerinde yemin etti, öyle kuruldu diyorlar. Oraya atıfla. Bu kutsal kaya çok acayip. Yani dünyanın tek şeyi bu, merkezi. Şimdi bunun üzerine basıyor ve oradan da refrefle çıkıyor. Bu refref gene
Ya bir asansör gibi değil mi? Ya meal, mealen söylüyorum ya da bir boy.
refref Rafi esmasından anla yükselten demek. Yani yükselten derken burada dikine çıkıyor. Öbür yatay gelmişti Burak'la.
Hı hı.
Yani Mekke'den şeye geldi. Yatay. Dünyanın alanı içerisinde ve dünyanın yer çekimi içerisinde hızlanan bir araç. Ama oradan yukarıya çıkıyor. Bu nasıl? İşte Ay'a giden roketler gibi düşün. Yani refref dediğin dünya semasının dışına çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi çıktığı zaman bu refref de hadislerde geçiyor. Burak da refref de hadislerde. Bu ayetlerde nerede anlatılıyor bu konu? Necm suresinde. Necm suresinde. Şimdi bu çıkıp gittiği yerde
Bu iki vasıta var mı ayette?
yok.
Yok.
Bunlar geçmiyor.
Ama bu Sidret-i Münteha geçiyor.
Hı hı.
Yani Sidret-i Münteha'ya gitti. Yanında da cennet-i mevva vardı diyor. Ve oradan vahiy aldığını söylüyor. Yani vahiy alınan yere gitmiş. Vahiy alınan yer bu ayetlerde var Necm suresinde. Ama işte burası çok acayip. Bu Necm suresi zaten sonunda bunun garanik olayı da var.
O vahiy alınan yer dersek o zaman Cebrail Aleyhisselam da oradan vahiy alıp mı getiriyordu?
Şimdi Cebrail'i karıştırma. Cebrail hadislerde olduğu için biz şimdi ayet kısmına geçtik. Bak hadisleri bıraktık. Şimdi Cebrail ile ilgili çok anlatılan senaryo içerisinde çok konu var. Yok adım atamadı ben yanarım dedi, şunu dedi, bunu dedi.
Evet, evet.
Bunlar hep hadis. Şimdi hadisten ayete geçtiğimiz için biz burada ayetteki geçen kelimeyi tartışacağız. Sidret-i münteha, cennete meyva. Yani nereye gitmiş olabilirler bunlar? Çünkü dünyanın dışına çıktıkları kesin. Dünyanın dışına çıktıkları kesin. E dünyanın dışına çıktılarsa, dünya uzayının dışına çıktı, yani semanın dışına.
O, o zaman özür diliyorum. Miraç da delil olmuyor mu bu?
<clears throat> Nasıl?
Miraca da. Miraca da delil olmuyor mu? Hani sadece oradan oraya geldik.
Zaten Mirac'ın
İsrail'e kabul ediliyor. Ama Mirac'ı kabul etmiyor ya bazı isimler.
yok, Necm suresi zaten
Hadis kaynağı. Ama bu zaten çıkıldığını gösteriyor.
çıkıldı demiyor burada ama gitti vahiy aldı diyor yani.
Ya tamam, burası neresi? Burası dünyada bir yer değil.
İşte dünyada değil. Şimdi burada bu Sidret-i Münteha ve e, Cennet-i Meva kelimenin geçtiği ayetlerin yanında o Şira yıldızında Rabbidir diye anlattığı zaman bütün Necm suresi Şira ile ilgili, yani Sirius'la ilgili oluyor.
Ha. Bu, bu delil aslında miraca. Hı hı hı.
Yani bütün Necm suresinde anlatılan olaylar hepsi Sirius yıldız sistemi ile ilgili. Şimdi Sirius yıldız sistemini bunu nasıl anlayacağız? Sidret-i Münteha. Sidre, sedir demek. Sedir yani oturduğumuz yer. Yani oturduğumuz yer derken bu sedirin kendisi değil. Yani burada bir rahat bir hayat var. Bir yaşam var. Bir sistem var. Münteha, nihayet, en son. Yani en son oturulacak yer. Yani yaşama uygun en son yer. Dünyadan bakarsan, yani dünya güneş sisteminden bakarsan işte Merkür, Venüs, efendim Dünya, Mars. Yani burada güneş sistemlerinde yaşama uygun bölge denilen bir yer var.
Ama sen bizim sistemin içerisinde hapsettin şu anda.
Bir dakika, şimdi ben örnek vermek için dünyadan anlatıyorum ki öbür tarafa geçeceğiz. Şimdi bu güneş sistemlerinde yaşam zonu denilen bir yer var. Güneşe belli bir aralıkta olması lazım. Suyun sıvı olabildiği, sıcaklıkların sıfır ile yüz derece arasında gidip geldiği, ortalama sıcaklığın on iki on üç derece, on beş derece olduğu gezegenler kastediliyor burada. Şimdi böyle bir yer arayacağız. Yani sedir dediği zaman oturulabilecek bir yer. Nerede arayacağız? Sirius'ta arayacağız. Çünkü Şira yıldızının Rabbidir diye o ayetler onu anlatıyor. Sidret-i Münteha da bunun en son oturulacak yeri. Yani demek ki birkaç tane daha güzel yaşama uygun yer var o yıldız sisteminde.
O da en sonu.
Bu en sonuncusu. En sonuncusu neresi olabilir?
Bir de bunun yanında cennet-i mevva var. Bundan da daha süper. Yani oradaki demek ki bitkilerin durumu, güneşten aldığı ışık veya o şeyin atmosferi, oradaki oksijen oranı, azot oranı falan daha demek ki şey. Yani daha güzel veya atomik yapısında bir farklılık olabilir veya madenlerinde bir şeyinde, manyetik alanında olabilir. O da onun yanında dediğine göre, onun yanında da şöyle düşüneceğiz. Dünya ve yanında kim var? Ay var. Yani uydusu olabilir. O zaman Sirius yıldız sisteminde bir gezegen ve yanında bir ayı. Yani uydusu. Olabilir mi? Olabilir. Böyle düşünebilirsin. Somut olarak düşünürsen anlayabilirsin böyle.
Ama böyle çok basit olmadı mı? Hani biz birinci kat semadayız.
E, sen o zaman anlatacaksın mesela.
Biz o gezegen değil şu gezegen.
Semayı söyle.
Hayır o galaksi değil, Samanyolu değil bilmem ne, Andromeda bilmem ne.
Tamam. Kat semayı söyle.
Şuradayız. Orada da başka bir güneşin bir dibindeki gezegen diyeceğiz. Çok kısa bir sığ konuştuk.
Yo işte Sirius.
Başka boyutlar ya da başka e, semalar olamaz mı?
Tamam olsun, boyutu söyle bana. Boyutu söyle. Semaları söyle.
Kürsü, arş.
Ama bak kavram söylediğin zaman anlaşılmaz bir şey söylemeyeceksin. Mesela boyut boyutu söyle.
Ha, Cebrail Aleyhisselam ondan sonrasında hadisi de dahil edersem gidemeyeceğim. Ben olağanüstü bir yer bekliyorum orada.
Yok tamam da olağanüstü bekleme işte. Olağanüstü beklersen anlaşılmaz oluyor. Mesela boyut dediğin zaman boyut nedir? Boyut nedir?
Yine şimdi Peygamber Efendimiz gittiği için yine kendi boy, bedeniyle gidebileceği bir yer.
Nokta. Yok yok boyut diyorsun bak. Yani somut bir yer söylemiyorsun.
Boyuttan kastım benim sema. Yani birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat semalar.
Tamam, o neye göre onu ölçtün? İşte belli değil. Belirlemek lazım. Yani mesela birinci kat sema dediğin zaman neyi kastedeceksin? Ben dünyanın atmosferini söylüyorum. Mesela burası birinci kat sema diyorum. Sen başka bir şey söylemen lazım. Ama bir somut bir şey söylemen lazım.
Ben, ben şöyle biliyorum ya da böyle okudum, öğrendim. Dünya, atmosferi, ayı, güneşi, Jüpiter'i, Venüs'ü, güneşi, sistemi, güneş, Samanyolusu, yanında dibindeki başka bir galaksisi, Andromeda'sı, elli bin tane. Bunlardan milyonlarca var. Doğru mu? Bilim bunu diyor.
Tamam.
Bunların hepsinin olduğu sistem birinci kat sema diyorum ben.
İkinci katta ne var?
İki, bilmiyorum.
E, o zaman bilmediğin <laughs> ikinci kat olmuyor. Yani bilmiyorsan olmuyor. Bunların hepsi kainatın tamamını sen birinci kat dedin.
Öğreneceğiz belki. Belki öyle.
Şimdi belirsiz bir şeyi söylüyorsun. Bir kavram ürettin. İkinci kat sema.
Mesela şu hadisten de yola çıkarsak işte Hazreti İsa'dan e, ikinci kat semada olduğu hadisi var.
Tamam işte ikinci kat sema burası belki de. Benim anlattığım yer olamaz mı?
Ama yine şu sistemin içerisine soktun sen. Bu oldu bitti, başka bir boyut.
Ya zaten somut anlayamazsan anlayamazsın.
İkincisi.
Öbür türlü ayette öyle yazıyor.
Hani bütün arşı, bütün sistemi indiriyor ya kıyamette.
Tamam bak şimdi burada şöyle yapacaksın. Mesela Hızır'ı anlayamadılar. Zülkarneyn'i anlayamadılar. Yedi uyurları anlayamadılar değil mi? Zaman yolculuğunu anlayamadılar. Hazreti Süleyman'ın tahtını nasıl getirdiğini anlayamadı. Peygamberin zamanında yaşayan sahabeler. Bunları o günün insanı anlayamadı. Bilim gelişmemişti.
Şu an biz de anlayamıyoruz ama yorum.
Ha, anlayamazsan şunu yapacaksın. Kardeşim ben bu Kur'an-ı Kerim'e inandım.
İleride anlaşılırsa anlarız. Geçeceksin. Şimdi biz ne yapmaya çalışıyoruz? Burada anlatılanları bir şeylerle
Ama benim söylediğim şeyler anlayamayan insanlar değil ki, yorum getiren bin yıldır gelen yorumlar bunlar.
ne var? Hiçbiri de bir şey anlatmıyor.
İsra ile ilgili, Miraç'la ilgili, semalarla ilgili hep aynı yorumlar, hiç değişmemiş.
Hiçbir şey anlatmıyor. Yedinci kat semaya gitti, sekizinci kata gitti. Orada onu görüştü, orada bunu geldi. Bunlardan bir şey anlaşılmıyor. Kimle görüştü, nereye gitti, Cebrail neden adımını atamadı, ne vardı yakacak? Bunlar belli değil. Yani orada öyle bir şey anlatılıyor. Hayali bir sistem. Şimdi hadislerde olabilir birçok şey, senaryo. Ama Kur'an-ı Kerim'le bağlantısını kurmak lazım bak. Sidret-i Münteha neresi? Şimdi adım attığın zaman yanacağın yer neresi? Cebrail'in geçemediği yer neresi? Bunları anlamak lazım.
Ya onun demek ki yaratılışı muhteviyatının etkileneceği bir yer anlamı çıkıyor.
Ben böyle anlıyorum. E sen onu öyle yorumluyorsun.
Orada ya nefes alamıyor ya yanıyor.
Belki de oradan ileriye geçmesi yasaktı. Geçemedi. Peygamberimiz geçti. Niye o yanıyordu, peygamberimiz yanmıyor? Bunlara hep sorulara cevap vermek lazım.
İşte,
Yani peygamberimiz geçtiğine göre somut bir yer olması lazım. E Cebrail yanıyor, peygamberimiz yanmıyor.
işte onun makamı o da.
Ya işte güzel açıklama oluyorsa
Peygamber Efendimiz'den bahsediyoruz. Peygamber Efendimiz'den bahsediyoruz hocam.
tamam da o makamın özelliklerini söyleyeceksin. Cebrail o makama neden gelemiyor?
E çünkü sınav var. Sınav makamda öndesin sen, sınavın varsa.
Ya işte. E Cebrail her, her şeye girmesi lazım.
Mükellefsin. Cebrail Aleyhisselam mükellef değil ki. Melek.
Bütün sisteme hakim olması lazım. Yani bütün kainatın bütün sistemine hakim olması lazım.
Yorumlar bekleyelim mi arkadaşlarım?
Bir de en son en son mesela hadislere göre yine söylüyorum. Kıyamette yok oluşta her şey yok oluyor. Bir tek Cebrail kalıyor. Öyle hadis de var. Ondan sonra Cebrail de kendi kendisini yok ediyor. Bak yani öyle ben hatırlıyorum.
Yok öyle değil. Hadis o şöyle. İki, iki tane var anlatılan. Bir işte en son Hazreti işte Cebrail kaldı. Herkes öldü mü diyor. İşte herkes öldü diyor.
Ha, öldü.
E sen varsın. Sen seni de Allah onun canını alıyor diyor.
Allah öldürüyor. Tamam.
Bir o, bir diğerinde de en son Azrail kaldı diyor. Azrail işte hepsini almış diyor.
Yani.
Ama orada iki şeyde bir tanesi daha ağır basıyor. İşte Cebrail Aleyhisselam oldu. Çünkü hani onu o öldürmez. Cebrail ondan daha üstün dediği için.
Yani şimdi bak en son bir tane kalmış veya iki tane kalmış. Şimdi böyle bir güce sahip bir melek düşün.
Yani en son sistem kapatılıyor.
Böyle bir güce sahip. Şimdi bir yerden geçemiyor. Peygamberimiz geçiyor. Bunu açıklanması lazım. Soyut açıklarsan her şeyi açıklarsın.
Ama ölüp ölmemesiyle oradan geçip geçmemesi ayrı kavramlar hocam.
İstediğin senaryoyu yaparsın. İşte o zaman yasak diyeceksin. Bu orada yanıyordu demeyeceksin.
Yasak ha.
Şimdi burada hadislerde elli bin tane yorum var.
Yasaktı.
Ayağını bassaydı yanacaktı. Yok basamam dedi, bilmem ne dedi.
Yani makamı gereği ya da işte yasak gereği girememiş olabilir.
Yani yasak olur. Mesela e, bu kapıya bir tane nöbetçi koyuyorsun.
Çünkü vahiy mevzusu giriyor ya işin içerisine. Vahiy alıyordu mevzusu giriyor ya.
Tamam, vahiyi zaten getiren Cebrail'di. Ama o direkt vahiyi aldı.
İşte o vahiy aldığı yerin bir üstüne geçemiyor işte.
İşte bilemiyoruz yani.
Demek ki orası yasak.
O tarif edilemezse benim kafamda bir şey oluşturuyor.
Sadece oradan alıyor.
Muğlak. Ben burada tarif etmeye çalışıyorum. Diyorum ki burada bir gezegen olma ihtimali var.
Hı hı.
Onun yanında da O gezegenin bütün bu sistemleri yöneten yöneticilerin olma ihtimali var. Çünkü başka ayetlerde de mele-i ala diyor. Yani üst yöneticiler, büyük yöneticiler.
Hı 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 hı.
Şimdi burada bu yönetim sistemine bir şekilde gitmiş olduğunu, burada da hadislerde de bunların bir araçla olduğunu anlattığı için yani öyle ruh gibi şey gibi havada uçarak gitmiyor yani.
Hı hı. Bir de şey de var ya, gidip geldiği an işte abdest aldığı o ibrik hala sallanıyor diyor.
Zaman geçmiyor.
Zaman yok. Demek ki başka bir zaman ışınlanma
Yani zaman geçmiyor. Demek ki zaman geçmiyorsa ışık hızıyla gitmiş veya ışık hızından daha hızlı gitmiş. Çok az bir zaman geçti diyorsa o zaman ışık hızıyla gitmiş veya ışık hızının bir altındaki bir hızla gitmiş. Şimdi burada demek ki yani fiziksel bir şey var. Öbür türlü hiç ya öyle bir şey anlatmazdı. Yani bir anda oldu bitti derdi. Yani fiziksel ögeler koymuşlar. Bak Burak, refref, geldiği zaman su ısınmıştı, yok soğumamıştı falan. Fiziksel açıklamalar var.
sallanıyor da hala mevzu. Bir de şu çok ilginç değil mi? Yani şu ayetin detayını bilmiyorum, fazla vaktimiz yok ama ayetlerimizin ayetlerimizin işte bazılarını göstermek için diyor.
Evet. Çözemedik ama konu.
Şimdi o çok ince, ince bir detay.
Tabii tabii. İşaretleri evet.
Yani orada çünkü anlatılan şu, ayetlerimizden yola çıkarsak işte cennet, cehennem ona gösterdik olayı da.
Tabii tabii onlar.
O zaman hani Miraç'ta da bunlar delil oluyor değil mi?
E zaten cenneti mevva diyor işte. Cenneti görmüş. Cehennemi gördüğüne dair hadislerde şey var. Yani orada e, öyle bir yere gitmiş ki demek ki yani bizim gelecekte öldükten sonra
Birçok şeyi gördü orada.
o dirildiğimiz yere gitmiş.
Gösterdi.
Ama kainatın bir bölgesi bu.
Şey örneği var işte, bu niye yanıyor?
Tarif edilen yer.
Şundan dolayı yanıyor. Bu niye işte şey şundan dolayı gibi anlatılır ya.
Şimdi burada bak bunu anlayabilmek için e, Hud suresindeki bir ayeti de söyleyeyim ben sana. Bu acaba bu sistem kapandıktan sonra mı cennet cehennem ortaya çıkacak yoksa şu anda var mı kainatın içinde bir bölge mi? Ne dersin?
Bence var. Çünkü şey var ya, o baktılar dünyada, izlediler, yorum yaptılar, hala gördüler onu.
İşte dünyayı da konuşuyorlar arkadaşlarını falan.
Aha, e var.
Oradan da getirebilirsin. Şimdi bu Hud suresinde de şöyle diyor. Ee,
Artık şey de var yine Firavun'la ilgili de gideceği yer ona gösterilir mevzusu var.
e, şöyle söylüyor. Mademu diye başlıyor. Mademu e, semavati ve ert. Yani bu semalar ve dünya ne kadar devam ederse cennet de devam eder.
Hmm.
Altındaki ayette gene aynı şekilde semalar ve dünya ne kadar devam ederse cehennem de devam eder.
Burada bir de şey delili şey delili getirecek yine arkadaşlar. E diyecekler ki zaten Hazreti Adem cennette değil miydi? Geldi, cennet vardı zaten.
İşte tamam. Yani şöyle ama bu bizim öldükten sonra gideceğimiz cennet burada Hud suresinde anlatılan o Hazreti Adem'deki cennet kavramıyla farklı bir şey olabilir.
Farklı mı cennetler kavram? Hmm.
Ama yine burası olma ihtimali yüksek. Bak bu Sidret-i Münteha'nın yanında dediği cennet-i mevva olma ihtimali yüksek yani.
Hmm.
Çünkü burada bir yöneticiler toplu var. Oranın şeyi daha bambaşka bir yapısı var. Yani fiziksel yapısı. Yani cennet gibi bir yer.
En son oturulacak yerin yanında cennet gibi bir yer. Sirius yıldız sisteminde. Belki Hazreti Adem de buradan geldi. Ve bu bizim kainatımızın için, hatta galaksinin içinde bir yıldız sistemindeki bir bölge. Çünkü Sirius yani Şira yıldızı. Buradaki bu yolculuk buraya yapılmış olabilir ve burada mele-i ala da burada olabilir. Somut olarak anlamaya çalışırsak böyle anlayabiliriz. Öbür türlü soyut bir şey, tamam, her istediğini anlat.
Peki bunu anlayabilmek için şu an ne lazım bize? Yani teknolojinin gelişmesi mi lazım?
Nasıl yani?
Yani ışık hızının bulunması mı lazım? Şunu daha iyi anlamak için ne lazım?
Ya bu acayip bir şey. Bak şimdi bu, bu şimdi öyle bir şey ki sen Sirius'ta Sirius'ta diye tutturdun. Tamam, bana söyleyebilirsin yani. Bu Sirius yıldız sistemini araştıralım. Sirius yıldızı üç tane veya iki tane diyelim buna. Bir tanesi beyaz cüce, bir tanesi büyük parlak bizim gibi yıldız. Bizimkinden biraz daha şey. Şimdi bunda gezegen olur mu olmaz mı? Burada beyaz cüce olduğuna göre burada gezegen olmaması lazım. Neden? Beyaz cüce normal bir yıldızken büyüyor, genişliyor, kırmızı dev oluyor. Bu kırmızı dev olma aşaması belki bir milyar sene sürüyor. Bu yanındaki bütün gezegenleri ya yutar ya dış uzaya iter. Yani bu büyüme aşamasında. Güneşte de aynısı olacak. dört milyar sene sonra. Yani dünyayı ya itecek ya içine alacak, yutacak. Dış gezegenleri dışarı uzaya fırlatır.
dört milyar sene sonra mı?
Efendim?
dört milyar sene sonra.
Şimdi bir dakika. Bu Sirius'ta bu olay olmuş. Ne zaman olmuş? iki yüz elli milyon sene önce.
Hı hı.
Yani bir tanesi beyaz cüce haline gelmiş. Normal yıldızdan dönüşmüş. Yani genişlemiş, gezegenlerini ya fırlatmış ya yutmuş ve beyaz cüce haline gelmiş. Şu anda ve Kur'an-ı Kerim'in geldiği zamanda ve insanlığın başlangıcından beri orada hayat olma ihtimali yok. Gezegen olma ihtimali de yok. Peki neden bahsediyoruz biz? Bak ne kadar acayip konular. Şimdi bu iki yüz elli milyon sene önce olduysa ya zaman yolculuğuyla o zaman yaşamış insanlardan bir bağlantı geliyor ya da buradan bir gezegen dışarıya fırlamış uydularıyla beraber Güneş sistemiyle birlikte Sirius yıldız sisteminin etrafında dönüyor. Olabilir mi böyle bir şey? Marduk hikayesini baksın, araştırsınlar. Marduk hem Sirius'a hem Güneş sistemine gidip gelen dolaşan bir gezegen olduğu iddia ediliyor. Bunun uyduları da olduğu iddia ediliyor. Ve bu uyduların
Bunu, bunu hocam bulursa sen bulursun. Ben sana söyleyeyim.
yani şimdi bak bu acayip bir şey ve bak şöyle bir şey, Mısırlılar bu Sirius'un gözlemlerini çok uzun süre yapmışlar.
Zaman makinesini <laughs> bulursak.
Güneşle birlikte hareket ediyor bu. Yani güneşle paralel, hiç açıları sekmiyor.
Hı.
Şimdi bunu şöyle düşün. Şu böyle bir görünmeyen, bu tabii kalem görünüyor. Burada bir güç var. Yani şurada bir gezegen var. Burada bir yıldız sistemi, burada bir yıldız sistemi varsa bu gezegen bunların ikisini böyle senkronize hareket ettiriyor olabilir. Yani bunların ikisine de girip çıkıyorsa bu yıldız sistemlerinin içine, bu arada görünmeyen bağ bu kuvvetli gezegen kuruyor olabilir. Ve Güneşle Sirius'un ortak hareketi böyle de açıklanabilir. Şimdi o zaman şöyle diyeceğiz.
Ya Marduk hikayesine bağlanıyor böyle dolaylı olarak. Yok sen kafirsin, küfürsün, böyle şeyler neye söylüyorsun? E söylüyorum, o zaman sen bir senaryo yap.
Yorumlara yazsınlar. E, yorumlarını ama tabii hakaret etmeden e, yorum, kendi düşüncelerinizi.
Yazsınlar. Yani arkadaşlarımız bir senaryo yapsınlar.
Ama bu arada atlamadım. E, aklımda dört bin sene sonra falan dedin sen güneşin e, milyar sene.
dört milyar. Evet.
E, kıyamet öncesi ne oldu? Kıyamet kopunca hepsi kopuyor.
O, o kıyamet, kıyamet güneş eğer kara deliğin içine girip yok olursa dört milyar seneden önce, yani araba çarpmış.
Güneş kalıyor mu? Ona özel bir şey mi oluyor?
Mesela senin ömrün diyelim doksan sene, daha Allah uzun ömür versin.
Hı.
Ama bir ay yoldan geçerken araba çarparsa doksan sene iptal olur.
Amin.
E, kayıtlara şey geçer mezar taşında. Allah rahmet eylesin diye.
Peki. Bitirdik mi ama?
E, güneş de yani kara deliğe girerse bir şey, katastrofik bir ölüm önceden olabilir. Kıyamet öyle de anlaşılabilir.
Hı, peki. Ağzına sağlık hocam. Ee, Serhat Ahmet Tan hocamın YouTube kanalına desteklerinizi bekliyoruz. Yine sebep sonuç.
Evet.
Neden böyle? Kanallarına da desteklerinizi bekliyoruz. Abone olun mutlaka. Ee, bir milyonu.
İnşallah sen söyleye söyleye olacak herhalde bu iş.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.